Efendim merhabalar, hürmetler, saygılar. Ee, artık e, makro ekonominin iyice ne derler yüreğine, ciğerine iştigal etmeye, nüfuz etmeye başlıyoruz. Söylemiştim, basit Keynesyen model çerçevesinde harcama tire gelir yöntemiyle milli hasılayı belirlemeye başlıyoruz. Ve ilk kalemimiz tüketim harcamaları, consumption. Tamam, tamam. Bugün tüketim harcamalarına basit Keynesyen model dahilinde küçük bir girizgah yapacağım ve birkaç video tüketim harcamaları ve akabinde tüketim fonksiyonu ile devam edeceğim. Evet buyurun. Hiç vakit kaybetmeden Ahmet Bey'in, Mehmet Bey'in, Ayşe Hanım'ın yani hane halkının günlük hayatında mal ve hizmet alımı için yaptığı harcamaları yani tüketim harcamalarını bildik tüketimi e, formülize eden, cebirle yorumlayan şu Keynesyen tüketim fonksiyonu neymiş? Bekliyorum. Hadi bakalım. Evet, tekrar hoş geldiniz. Tüketim fonksiyonu giriş. Bu videoda tüketim fonksiyonunun kaba halini genel hatlarıyla izah edeceğim. Sonra anlattığım kavramları e, ve gösterdiğim şekilleri daha sonraki videolarda detaylı olarak tekrar izah edeceğim. Evet, hemen şuraya bir bakalım arkadaşlar. Keynesyen tüketim fonksiyonu. Öncelikle tüketimi C harfiyle ifade edeceğim. Consumption. Şimdi arkadaşlar Keynesyen tüketim fonksiyonunun hemen şuraya gelelim. Öncelikle kapalı gösterimini göstereyim. Bakın C eşittir F Y D. Bu ne demek? Hemen okuyayım. Hani bu bir kahve telvesi falına bakıyorum. Mealini yapıyorum. Diyor ki tüketim ya da tüketim harcamaları fonksiyonudur, harcanabilir gelir. Evet, kesinlikle sınavlarda soru olabilecek bir başlık. Keynes, dolayısıyla Keynes'in tüketim fonksiyonu der ki, metni okuyorum, cari dönem tüketimi Cari dönem harcanabilir gelirin fonksiyonudur. Hemen formülle tekrar okuyorum. Cari dönem tüketimi C, cari dönem harcanabilir gelirin Y D'nin fonksiyonudur. Neden cari dönem kavramını kullanıyor? Daha sonra başka başka tüketim fonksiyonlarını izah ettiğimde daha iyi anlayacaksınız. Keynes diyor ki, örnek veriyorum. Mayıs ayı Ahmet Bey'in tüketim harcamalarını belirleyen kavram, Ahmet Bey'in o dönemde yani Mayıs ayında elde ettiği harcanabilir gelirdir. Keynes çok daha geleceğe bakan bir iktisatçı, bir yorumcu değildir. Çünkü Keynes der ki gelecekte hepimiz ölüyüz. Dolayısıyla tüketim fonksiyonu basit Keynesyen model çerçevesinde kısa dönemli bir analiz olarak dikkate alınmaktadır. Yani en kaba tabirle bugün harcanabilir geliri elde ediyorum. Bugün harcanabilir gelire bağlı olarak tüketiyorum. Metne devam ediyorum. Şu birinci cümleydi. İkinci cümleye geçiyorum. Diyor ki harcanabilir gelir arttıkça cari dönem tüketimi de artar. Yani şunu diyor, Y D arttıkça tüketim harcamaları da artar. Doğal. Yani bireyin harcanabilir gelir düzeyi, harcanabilir gelir bu arada nedir? Dolaysız vergi, gelir vergisinden sonra elimize geçen ve rahatlıkla kullanabileceğimiz rakam. İşte bu rakam arttıkça diyor tüketim harcamalarımız da artar. Evet. Kardeşim az gelir kazanırken, ayda asgari ücretle yaşarken öğle yemeklerinde tavuk döner yiyordum. iki yüz lira. Param biraz arttı, et dönere geçtim dört yüz lira gibi. Ne yaptı? Tüketim harcamalarının parasal değeri arttı. Şimdi üçüncü maddemiz tüketim fonksiyonu ifadesinin açık gösterimi. Bakın şu yukarıda gördüğünüz, buraya gelin. C eşittir F Y D kapalı fonksiyonel gösterim. Şurada üçüncü madde açık fonksiyonel gösterim. C eşittir. Yani tüketim ya da toplam tüketim harcaması eşittir. C sıfır, ki bunu C O olarak okumanızı şiddetle tavsiye ederim. C O. C sıfır alışmayın. C O. Otonom tüketim anlatacağım. Artı küçük c çarpı Y D. Küçük c burada marjinal tüketim eğilimi, Y D harcanabilir gelir. Arkadaşlar çok önemli, çok önemli. Detaylarına sonraki videolarda ziyadesiyle gireceğim. Evelallah. Şuradaki C O otonom tüketim zaten burada yazıyor.
C çarpı Y'de. Küçük c çarpı Y'de küçük c anamızı ağlatacak. Yani marjinal tüketim eğilimini duymaktan gına gelecek. Küçük c çarpı Y'de burası da uyarılmış tüketim arkadaşlar. Bunu ne olur unutmayın. Basit Keynesyen modelde tüketim fonksiyonu dizayn edilirken ne olur iyi dinleyin. Eşitliğin sağ tarafındaki ilk ifade otonom tüketim artı eşitliğin sağ tarafındaki ikinci ifade uyarılmış tüketim. Hepsine detaylarıyla geleceğim. Şimdilik kabasını attım. Yani büyük resmi okuyorum. Şimdi otonom tüketim neymiş? Daha sonra geleceğim dedim. Harcanabilir gelir sıfır iken yapılan tüketim harcamalarıdır. Sadece tanım. Şu an karşımdaki kitlenin büyük kısmının harcanabilir geliri sıfır. Yanlış düşünmüyorum sanırım. Çoğunuz herhangi bir işte çalışmıyorsunuz. Bir akarınız, bir geliriniz yok, sıfır. Buna rağmen bazı tüketim harcamaları yapıyorsunuz. Yapmak zorundasınız. İşte gelir sıfır iken dahi karşılamak zorunda olduğunuz tüketim harcamaları otonom tüketimdir. Otonom şuradan geliyor. Gelirden bağımsız. Şimdilik bu kadar. İlerleyen videolarda ayrıntılara gireceğim. Burada bir kavram daha var. Birinciyi hallettim. İki, marjinal tüketim eğilimi. Küçük c. Hatta bazı kitaplarda M P C olarak da geçer. Çok önemli. Neyi anlatıyor biliyor musunuz? Harcanabilir gelirdeki artışın ne kadarı tüketime gidiyor? Yani gelir düzeyiniz arttıkça bunu ne oranda tüketime meylediyoruz? Gelirimiz arttıkça bu artışın ne oranını tüketime harcıyoruz? Başka bir ifadeyle harcanabilir gelir bir lira arttığında acaba tüketimde kaç liralık değişim oluyor? Bunları da anlatacağım. Tamam. Tamam, tamam. Şimdi grafiğe gelelim arkadaşlar. Tüketim fonksiyonu. Buraya bakın, kırmızıyla gösterdim şu. Dikkat edin. Pozitif eğimlidir. Evet. Ve doğrusaldır. Eğrisel değil. Bu çok önemli. Tüketim fonksiyonu pozitif eğimlidir. Bunun nedeni ne? E zaten söyledik. Yatay eksendeki harcanabilir gelir. Şurada.
Arttıkça dikey eksende yer alan tüketim harcamaları da artar. Şurada. Ki, ki lütfen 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 tekrar şuraya bakalım. Tüketim fonksiyonu kapalı gösterimi nedir? Neydi? C eşittir F Y D. Bakın şuradaki C'yi ki bağımlı değişkendir, dikey eksene aldım. Y'de yani harcanabilir geliri yatay eksene aldım. Ve bana tüketim fonksiyonu en başta ne dedi? Dedi ki fonksiyona bakın, harcanabilir gelir arttıkça tüketim harcamaları da artar. Ve hatta birinci cümleyi okuyun. Cari dönem tüketimi cari dönem harcanabilir gelirin istikrarlı fonksiyonudur. Bakın iyi dinleyin. O yüzden tüketim fonksiyonu hem pozitif eğimli, gelir ile tüketim arasında istikrarlı bir ilişki olduğu için doğrusaldır. Hem pozitif eğimli hem doğrusal. Eğrisel değil. Bu arada dikkat ederseniz tahtayı biraz temizleyeyim. Dikkat ederseniz evet, tüketim fonksiyonu pozitif eğimli ve doğrusaldır. Tamam. Dikkat ederseniz tüketim fonksiyonu orijinden başlamıyor. Neden? Otonom tüketimden dolayı. Bunları hep anlatacağım. Yani harcanabilir geliriniz sıfır iken bir miktar tüketim harcaması yaptığınız için atıyorum ayda otuz bin lira. Gelir sıfırken ortada bir tüketim harcaması olduğu için tüketim fonksiyonu dikey ekseni keser. Bunun nedeni otonom tüketimdir. Zaten dikey ekseni kestiği nokta otonom tüketimi verir. Şimdi arkadaşlar sadece bir girizgah yaptık. Bundan sonra kalan bölümlerde bu kavramlara ayrı ayrı gireceğim. Otonom tüketim nedir? Marjinal tüketim eğilimi nedir? Uyarılmış tüketim nedir? Nelerden etkilenir? Nasıl etkilenir? Gibi tek tek anlatacağım. O yüzden şimdilik tekrara gerek duymuyorum. Girizgahımı yaptım. Zaten ilerleyen videolar hayli keyifli, zor, çekici olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.